Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Where's the Baby oynuyoruz. Yanımda Ertuğ var.
Merhaba.
Arkadaşlar oyuna geçmeden önce hemen size bir şey göstermem lazım. Arkadaşlar burada özelleştir yerinden varlık ve kimlikten istediğiniz herhangi bir, yani Robux'lu olup da oyunlarda, yani burada giymek istediğiniz herhangi bir kıyafeti vesaire burada ID'sine, yani Google'a yazarsanız çıkar. ID'sini buraya yapıştırarak buradaki para, yani oynadıkça para veriyor size. Buradaki para geliyor. Buradaki paradan buraya bir. Yani şu anda benim 3030 liram yok. Benim 30 liram var ama böyle gösteriyor. Buradan bir tane harcayarak o kıyafeti buraya ekleyebilirsiniz. Hatta ben şu üstümdeki kostümü buraya ekledim. İsteyen buradan girip yapabilir. Benim bebek kostümüm de bu. Çok havli. <laughs> Buradan hemen geliyoruz. Şimdi sonucu bul diyoruz. Ertuğ sen oluşturdun mu, ben mi oluşturayım? Tamam, ben oluşturuyorum arkadaşlar. Buradan sonucu oluştura geliyorsunuz. Yani sonucu bul tıklıyorsunuz. Oluştura geliyorsunuz. Ben tabii iki oyuncuyu seçeceğim. Sadece arkadaşları seçeceğim. Çünkü başka birinin girmesini istemiyorum. Ve doğduğumda başlayı seçmeyeceğim. Ben başlatmak istiyorum. Burada bir sürü şey var. Biz bunu oynamıştık. İnanılmaz derecede karışık olduğu için şu anlık sadece klasik ev oynayacağız. Ama like atıp yorumlarda belirtirseniz bunun ikincisi gelecek ve o zaman da anaokulunu oynayacağız. Bundan tam tamına bu kadar bölüm çıkar arkadaşlar. Ama bunu siz belirlersiniz. Eğer bunu beğenirseniz ben de bu bölümlerin hepsini çekerim. En zoru bu olduğu için bunu sona bırakacağım. Büyük bir ihtimalle. Ve şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Artık oluşturdum, gel.
Ben mi?
Ben gir. Dur, doğru. Hadi.
Geliyorum ama bir dakika.
Bir dakika.
Kıyafet seçiyorum ama kıyafet
Tamam Ertuğ, hadi gel, sonra yaparsın kıyafet.
Ama şu an şey
Tam da saçı ekleyebiliyorsun oradan. Altı saçı ekle.
İşte sonra neyse tamam gidiyorum.
Gel.
Nereden çıktım? Geldim.
Hemen başlıyorum arkadaşlar. Ne yapıyor Ertuğ? Hadi biraz da yakınıma gelsene, sesini duymuyor olabilirler çünkü. Şimdi arkadaşlar burada benim tabi oyunum Türkçe olduğu için mendil diye geçiyor ama burada bebekleri yaşamın, yani biz ölmeye çalışıyoruz. Tabi Ertuğ direkt seçtiği için hiç beklemeden.
Dur ben seçiyorum.
Heh. Şimdi arkadaşlar ben bebeğim. Ben ölmeye çalışıyorum. Ertuğ beni öldürmeye çalışıyor. Ondan dolayı hemen kaçacağım. Böyle. Bak, çok akıllı olduğum için kule yapıyorum.
Burası senin odan.
Aa, yıkıldı.
Hayır. Burası senin.
Hayır. <laughs> Hayır hayır olmaz, onu kırarım ki, bana ne. Bana ne, ben oyun oynayacağım. Dur. Aç şu kapıyı. Gir içeri sen.
Ne oluyor buna? Ben neden tutamıyorum?
Aç.
Oh! Ay, yıkıyor.
Şöyle. Şöyle pil yeme. Şöyle yiyeyim ben, bayağı bir pil yiyeyim. Baba biraz daha pil getirsene. Al tabak. Al tabak, biraz daha pil getir. Hayır, kır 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 bunları. Ne?
Ya.
Baba. <laughs> Gel buraya. Babacığım.
Hayır.
Seni çok seviyorum ben. O kadar seviyorum ki seni bıçaklıyorum.
Gel buraya.
Şimdi şunları bir yiyeyim. Uf uf uf. Baba biraz daha tabak getirsene bana. Çok eğlenceli bunları yemek. Evet. Tabak yok oldu.
Bebek her şeyi.
Aha. Bu arada benim şu anda 22 dakikam var. Ondan dolayı ben direkt öleceğim. Nerede benim? Nerede benim çatalım? Nerede?
Hayır.
Nerede benim? Bütün ev havaya uçurmak istiyorum. Lan bütün dolaplar bana. Aha su, sabun. Uy. Ben de susamıştım ya.
Ya Bora ben tutamıyorum seni ya. Bana ne ya?
Ben de susamıştım abi. Şöyle. Bu arada ben cam yiyorum, canım gitmiyor. Ve ben sıkıştım buraya. Uy, çöp ye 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 ye. Çöp ye. Meyve de ye. Meyve de ye. Kabuklarını da ye.
Meyve canını dolduruyor.
Aa dur, o zaman yanlış yedim.
Ya tut artık.
Çatalı bul. Çatalı buldum.
Hayır.
Çatalı buldum. Aa, aa.
Hayır. Ben burada kaldım.
<laughs>
Hayır patlama. Patlama hayır.
Sokamadım.
Artık.
Evet arkadaşlar, evi patlattım. Şimdi arkadaşlar bu kabus var. Böyle bebek vampir falan oluyor. Açlık oyunları var, birbirimize dalıyoruz. Arama ve gizlenme var. Bebekler saklanıyor. İlişkiler vuruyor. Burada da en çok ev işi yapan kazanıyor. Bu da rastgele geziniyorsunuz işte. Şu anda bunu oynuyoruz çünkü en eğlencelisi. Şimdi ben büyük bir ihtimalle evet, şimdi ben Ert'e tutacağım.
Baba ben kimim ya?
Gel bakayım. Gel bakayım. Bakayım senin bir tipine. Dur. Tipine göster. Ya bu nasıl bir tip ya?
Ya işte seçemedim. Ah.
Bu nasıl bir tip?
Ah neredeyim?
<laughs> Gel seni bir tutayım ben.
Pik pik pik.
Lan bebek nereye gitti?
Ah çıkamıyorum. Oh yarısı.
Biraz daha getireyim mi?
Kır şunu.
Gel, hayır. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Hop.
<laughs> Neredesin Ertuğ? Dışarı gel he. Ya ne yapıyorsun? İnsan. Ya böyle bir şey yapar mı bir bebek? Ne oluyor bana? Ben buradan giremiyor muyum? Aa, dur, giremiyorum içeri. Nereye gittin?
Bebeğe bak be. Merdiveni 2-2 çıkıyor.
<laughs> Neredesin oğlum? Merdiven 2-2 mi çıkıyor? Net mutfağa gitti. Net mutfakta.
Kendime pişireceğim.
Hayır. O yalnız bulaşık makinesi.
O zaman ya kır artık şunu. Ha? Ya nereye geldim ya?
Bebek nerede? <laughs> Ya bebek neredesin? Artık bari havuza falan gir ya. Ya bak şu arabaya bin. Oğlum artık muzurluk peşinde olma. Neredesin? Aha, buldum.
Git ya.
Ya ne yapıyorsun? Hayır. Aa, aldım.
Alamadım. Ya. Hayır. Çatalım nerede benim?
Kırdı ya.
İşte bu.
Hayır, hayır, hayır. Ben kapadım. Tam da açmadın ki.
Yani nasıl açayım?
<laughs> Ben nereden bileyim oğlum? Kapa şunu.
O zaman burayı açalım. Buraya girelim. Ha, çok güzel.
Kapa, kal orada.
Oh, yarısını içelim de bana benim çatalım nerede?
Çatalın nerede senin? Nerede? Gir bakayım içine, ben çalıştıracağım.
Alamıyorum.
Gel gir gir bak. Gir çalıştıracağım. Ay kal orada. Bir buçuk falan tam dışarı çık bir. Tam nereye gittin? Ha, dışarı çıkmış. Boğuluyor.
En kolay yöntem kendimi bulacağım. Sen onu alana kadar ben öldüm.
Oğlu.
Ben saklandım az önce. Şimdi sen beni nereden göreceksin?
Aşağı in. Lan aşağı.
Hop bak buradayım, buradayım. Hadi, hadi az kaldı, hadi, hadi. Kalktı valla. Bul artık.
Ya yukarı çıkmıyor bu.
Görebiliyor. Ama ben boğayım.
Evet, çık.
Ben burada.
<laughs> Bak arabana binmek ister misin?
Tamam.
Gel arabana bin.
Biliyorum.
Nereye gidiyorsun? Haplarını bulurum bak. Ha, ben bindim.
Yap. Yap. Bana hamburger yap.
Tamam gel. Bak gel, gerçekten yapacağım.
Ölüyorum.
<laughs>
Ölemiyorum.
Ya dur bak gerçek.
Çöp ye. Çöp ye. Çöp ye. Ne çöpü? Ya yiyemiyorsun ya.
Gel.
Ne kadar özürlü bir çocuk bu ya.
<laughs> Al çöp döktüm.
Çöp bile yemiyor ya. Ha, görsene.
<laughs>
Ye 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 ye. Biraz daha ver. Biraz daha ver.
Yok.
Aa çöp. Çöp biraz daha ver.
Kalmadı.
Ya gram canım kaldı.
Aa, çok mantıklı.
Ne?
Kapa. Kalksana oğlum.
Ne?
Yeee, ben kazandım.
Ya bu arada gram canım kaldı. Bir tane daha söyleyecektim. Neyse. Bence açlık oyunlarını.
Neyse girelim. Hayır ya, bugünlük buna giriyoruz. Eğer like gelirse. Ama sen şu anda açlık oyunlarını seçtiğin için o seçilirse. Ertuğrul seçer misin beni?
Hadi yine ben ya hayır ya.
Ben çocuğum.
Ben tutamıyorum seni ya.
Ya tutma. Ben de zaten tutunca kırıyorum.
Tamam hadi ne istersen yapayım.
Ya Ertuğ gel. Ama oyun amacı böyle değil ki. Sen bozuyorsun oyunu.
Yapamıyorum ki. Ve sen bu mutfaktaki her şeyi yediğin zaman ölmüyorsun. Ben bari sana bir şey geçireyim böyle. Ben neden bunlar 3 tane? Neredesin? Al şunu.
Oğlum üstüme tıklayacaksın. Hiç araba süremiyorum. Noppi. Ya bu nasıl bir arabadır?
Ya kalk bir 2 dakika ya.
Ne oldu bana, ben niye dönüyorum? <laughs>
Kalk 2 dakika. Ya geç şunu lan.
Hayır, hayır, hayır.
Ya bu büyük mü ya?
Hayır, hayır. Kaç, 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 kaç. Bırak şunu. Atla.
Ya gitsene.
Atla, öl.
Nerede olduğunu da
<laughs> Hayır, öleceğim, öleceğim Ertuğ, öleceğim Ertuğ, öldüm Ertuğ, öldüm Ertuğ, öldüm.
abi tutamıyorum. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Ertuğ öldüm. Sen nasıl bir ebeveynsin ya, öldüm.
Ya hiçbir şey yapamıyorum. Ben tutamıyorum. Tutamıyorum.
<laughs> Oğlum üstüme tıklayamıyor musun?
Tutamıyorum. Tıklasam ne olur?
Ya tıklayınca oluyor.
Diye çekiç veya levye kullanılır.
Bebekleri koru. Tamam o zaman arkadaşlar bugün...
Bebek mi mi?
Ha, bebekleri. Neredesin, gel. Gel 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 gel. Daha kapım bile açılmamış bak. Kapının neredesin sen? Oyuncak kutusunun içine mi girdin? Sonra başladı oyuncakları mı? Burada mısın? Buraya mı girdin? Ya nerede? Aa dur, bana giriyor. <laughs> Ya neredesin?
Neredeyim acaba? Mutfak diye bir yer vardı bir zamanlar.
Ya nasıl bütün kapılar kapalı, nasıl orada olabilir?
Açıp kapatıyor.
Oo, ben havuzda boğuldum, ben havuzda.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Ya var ya. Ama yok böyle bir şey. Bebek nasıl? Bu arada sen o kadar hızlı gidemezsin. Ben aşağıdayım. Nasıl görmedim?
Ben direkt kapıdan çıktım öyle döndüm. Hakikaten nasıl görmedim beni?
<laughs> Bilmiyorum ki ben de. Görüm herhalde.
Merhaba merhaba bay bay.
<laughs> Hırsız da polisin. O zaman
Nerede neyse tamam.
tın tın tın. Dur. Bekle. Dur. Hayır. Bir plan yapmam lazım. Buraya aç. Buraya gir.
Bak köpek. Kovala.
Kimi?
Kovala bırak.
Abicim ben buraya niye çıkamıyorum?
Koşsana.
Bu mumu almam lazım benim. Bu ne? Anahtar. Bu neyin anahtarı? Araç anahtarı.
Oraç. Hayır. Aracımı alamam.
Baba, bir el versene kullanayım. Bu arada araba neredeydi?
Bak kesinlikle burayı açıp buradan.
Tamam. Anahtar kal.
Abi bari garaj açsana oradan.
Tamam, açalım.
Kapısı var ama kapısı yok.
Kapısı var ama.
Açsana garajı. Garajı aç.
Ya dur anahtarı.
Garajı açmadan süremezsin. Ben sana yardım edeyim. Benzini falan alıyorum.
Araba açıldı.
Hadi.
Arabanın kapısı kendi kendine açıldı.
Benzini daha yüklemen lazım.
Anahtarı aldım. Bekle. Anahtarı şuraya takabilir miyim?
Ben takarım, aç artık.
Anahtarı takamıyorum.
Bana ver, ben takarım. Bak.
Ah, dur. Burayı mı açacağım?
Aynen garaj.
Nasıl açacağım?
Orada da düğme var.
Bu ne oğlum, ben niye körüm mü? Kör müyüm ben? Düğme nerede? O zaman şimdi şunu versen bana. Ya da şöyle bir çekiç olması lazım. O nerede?
Levye var abi.
Ha, dur. Seni bir alır mısın? Alabilir miyim? Sen de burayı açarım ben. İlk önce şurada bir çekiç de vardı.
Bir dakika, sen buradan çıkacaksın değil mi?
Onu
Aynen.
alabilir miyim?
Buradan çıkıp
Şöyle, şöyle. Hani zıpla. Burayı seni bir çıkartmamız lazım. Çünkü ben az önce birazdan öleceğim yani. Ben şu anda eğlencesini çıkartıyorum. Zaten direkt ölebiliyorum ondan dolayı.
öyle de.
Öleyim mi?
Hayır.
<laughs> Şimdi.
Aç, aynen aç orayı.
Burası neresi?
Aç orayı, ben seni kucağıma.
Aşı.
Sürükleyici kaşık. Tamam, kaşık da alalım. Bilmiyorum. Yukarıda ne var?
Ay açın. Ha, hayır benim orada şey yok.
Evet, burası kapıyı aç. Evet, şimdi mutfağa gidiyorum. Tamam. Baba bana televizyon açsana. Aç. Şöyle. Biraz çok yiyeyim ya. Çok karnım acıktı. Babam da yemek yapmıyor bana. Az da pil yiyeyim.
Ya meyve yesene, meyve ne? Ne yiyor?
Evet.
Ne çatal oradaymış?
Evet, çatal ama değişiyor onun yeri. Mesela bak burada sabun var.
Hayır daha yeme.
Ölmem. Çünkü burada burada sabun için ben bunları yiyeyim.
Ya yeme yeme.
Bunları çok yiyince mi ölüyor?
Yeme ya yeme.
Ben diyorum niye ölmüyor bu çocuk?
Şeye girelim o zaman.
Ne? Ha, kabus. Arkadaşlar bu son oyun olsun.
Bence de.
Çünkü ben çünkü son oyun olsun. Şimdi neredesin sen? Ha? Kapıda kapın açık bile değil. Bir dakika. Sen neredesin? Mesela ben havuza gideceğim direkt. Hemen şöyle Ertuğ'a bir tane şey takacağım. Şundan takacağım. Hiç riske girmeden bak. Bak bir de havuzun dibini nasıl görüyoruz diyor. Havuzda değilmiş Ertuğ. Ve Ertuğ net mutfakta bir yerlerde takılmaca. Şimdi bakayım ben bir Ertuğ burada mı? Değil. Burada olsa bir yerde. Burada da değil. Burada hiç değil. Burada değil. Tamam, buralarda değil. Şimdi burayı açalım. Burada mısın? Değilsin. Çocuk nerede? Evet, tam nerede oldu anlaşıldı.
Nerede?
Arabanın orada.
Arabanın orada.
Evet.
Neredesin?
Burayı ben açmadığıma göre o zaman sen şimdi buradan nereye gittin? Aha, buldum. Şimdi sana şuna bir takalım. <laughs> Bir dakika, buradaki şey nerede? Ha dur, bendeymiş. <laughs>
Ya bırak şunu.
Gel. Gel.
Ay bir dakika dur ya.
Tamam.
Bir dakika pilim yok ya. Çıkar. Abi.
Çıkamıyorsun.
Gel abicim. Abicim gelir misin?
Ben bu tabağı kıramıyorum.
Tamam gel dışarı çık, ben kıracağım bir şey tabağı. Lan gel. Havuza gidiyoruz. O havuza gel. Gel. Havuza gel. <laughs> Tamam tamam gel. Nereye gidiyorsun Ertuğ?
Ya abi tabak
<laughs>
ya abi ya bırak bir iki dakika.
Bir al bıraktım.
Ya tamam bırak.
<laughs>
Bırak bırak bırak.
Kapıyı kapadı. Ne yapıyorsun?
Kör kör parmağım.
Al. Gel. Aha kırdı ya. Bir daha oluyor mu bu? Neredesin bu arada? He şuraya gitti. Tamam. Abicim kapa burayı. Aa kapanmıyor. Ha, kapadı. Zaten üstünde şey var.
Canım gitmiyor işte o yüzden. Ben yıkanacağım. Çık ya.
Ya bir git, nerede canın gitmiyor? Kör müyüm ben?
Aç şunu.
<laughs> Hayır. <laughs>
Ya şu tabak bir git ya.
Çok komik. Ertuğ tava almışsın yörüngen gibi. <laughs> Bunu sonsuza kadar yapabilirim bu arada.
Abi öyle mi? Doğru.
Evet biliyorum. Ertuğ ne yapıyoruz biz? Azıcık azıcık canın gidiyor. Görmüyor değilim ama mecbur.
25 saniye kalmış zaten. Neyse gidiyorum ben ya. Ya çık ya.
Nereye gidiyor? Hadi mumla da yakayım seni.
İttirsene ittir ittir ittir.
Yakayım mumla seni.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Bence de çıkıyor. Arkadaşlar ben şöyle hemen bir dakika. Ertuğ seçsene. Karosu değil.
Yapsın.
Hayır. Oğlum sen bebek oldun, ben olurum bebek. İyi sen bilirsin.
Ben neyim? Hayır.
Arkadaşlar tam bunu da oynamış olalım hadi.
Oo. Hayır hayır oynamıyorum.
Hayır.
Oo. Bu şöyle değil. Neredesin? Ben oo. Hey.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hayır hayır.
Benzinleri bulman lazım. Benzinleri. Benzini ya da. Vurabilsin.
Gel gel. Öldürdüm beni.
<laughs> Arkadaşlar neydi? Who is your baby miydi? Who is the baby?
Where is the baby?
Oyunun Where is the baby oyununun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz.
Where is the baby?
Abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.